Evet. Merhaba, merhaba dostlar. Şimdi kemerim bağlıymış. Hala kemerimi bağlamaya çalışıyorum. Evet, ben şimdi evden çıktım. Cumartesi sabahı saat 8.30. 9'u 20 geçe Plano tarafında geçen bir pikniğe gitmiştik. Bahar pikniğine. Türk, ne yapıyorsun dayı ya? Geçen bir pikniğe gitmiştik. Türklerin, vatandaşlarımızın pikniğine. Bahara merhaba. Orada Amerikalı bir abiyle tanıştım. Daha doğrusu bir arkadaşım var, Cem. O tanıştırdı. Adam 20 küsür yıllık askermiş. Yalan olmasın, ya 25 ya 26. Emekli olmak üzereymiş. Onunla tanıştım. Askere gideceğimi söyledim. Çok tatlı birisi. Türkiye'de de görev yapmış. Türkçesi de var. Numaramı istedi. Numaramı verdim. Ondan sonra ya aynı gün ya bir gün sonra bana mesaj attı. Cumartesi günü için planın var mı dedi. Dedim yok. Ne yapacağız? Vallahi dedi, eğer planın yoksa sabah dedi gel şey yapalım beraber. Ne derler hemen söyleyeyim. Rock March. Vallahi Rock March'ın ne olduğunu bilmemekle birlikte dedim tamam yapalım. Rock March şeymiş arkadaşlar. Böyle vücuda ağırlıklar takıyormuşuz ve umarım koşu değildir. March diyor. Yani herhalde şöyle hızlı tempo yürüyüştür diye umuyorum. Çünkü ben koşamam bu kiloyla. Çünkü park 3,5 mil dedi. Parkı 2 tur atacağız. Toplamda kabaca 7 mil. 7 mil olacak dedi. Ağırlıkları ben getireceğim dedi. Tamam dedim. Sağ olsun bana böyle bir davette bulundu. Onun dışında sana harita okumayı öğreteceğim dedi. Dedim çok güzel, teşekkür ederim. Askerde bunlar sana çok faydalı olacak dedi. Tamam dedim, teşekkür ederim. İşte öyle, şimdi çıktım evden. Buluşma noktasına doğru gidiyorum. Normalde 9'da buluşacaktık ama az önce mesaj attı. 20 dakika geciksem sorun olur mu? 9'u 20 geçede buluşalım mı dedi. Tamam dedim, olur dedim. Ben de ona göre çıktım evden. Şimdi gidiyorum. Navigasyona göre 9 çeyrekte oradayım. Bu arada ilk canlı yayınım değil, yanlış anlaşılmasın ama ben geçtiğimiz günlerde bir yapılanmaya gittim. İşte YouTube kanalımın logosunu değiştirdim, eksik yanlarını tamamladım, video çekmelere başladım. Üst üste videolar koydum ve bunun da faydasını görüyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Takipçilerim artıyor her gün. 3000'e ulaştım ve 3000'i hızlı bir şekilde geçeceğim gibi duruyor. Şu anda 3200, sabah baktığımda 3270 gibi bir rakamdı. Her gün takipçi gelmeye devam ediyor.
Takip edenlerden, videoları izleyenlerden, beğenenlerden, yorum yapanlardan ve kanalıma üye olanlardan Allah razı olsun. Emre'ye özel bir teşekkür etmiştim. Emre ile Vural'a. Akabinde annem de üye olmuş sağ olsun. <laughs> Anne niye böyle bir şey yaptın bilmiyorum ama sağ ol, Allah razı olsun canım annem. Sana destek olayım oğlum dedim diyor. Senin desteğin, senin varlığın bana destek anne. Onun haricinde üye olan başka arkadaşlar da var. Hepsine yeri gelince tek tek teşekkür edeceğim. Çok mutlu oldum. Bu bana bir motivasyon kaynağı oldu. Neyse, konuyu dağıtmadan kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Bugün sizler için olduğu kadar benim için de çok duygusal bir gün arkadaşlar. Çünkü malum biz de 2,5 yıl önce buraya Greencard vasıtasıyla geldik. Çekilişten Greencard talihlisi olarak bir gün hayatımız değişti. Ve akabinde bir sürü olay, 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 olay ve şu anda buradayız. Diyeceğim şu ki arkadaşlar, bugün Greencard çekiliş sonuçlarının açıklandığı gün. Çok önemli bir gün. Hepiniz için ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Öncelikle kazanan herkesi canı gönülden tebrik ediyorum. Keşke ablam da bir kazansa da hepimiz mutluluktan şöyle havalara uçsak. İnşallah o da olacak. Olmasa da başka yollar var. Amerika'ya gelmenin tek yolu Greencard değil. Dilerim bu yol sizlere ve sevdiklerinize umut, fırsat ve huzur getirir. Huzurunuzu kaçırmayın arkadaşlar. Ne olursa olsun huzurunuzu kaçırmayın. Çünkü bu süreçte birçok olumsuzluk da yaşayacaksınız. Her şey güllük gülistanlık olmuyor. Ama bugün sevinme günü. Hepinizi canı gönülden tebrik ediyorum ve kutluyorum. Tadını doya doya çıkarın arkadaşlar. Mutluluğunuzu doya doya yaşayın. Kazanamayan arkadaşlara gelecek olursak onlar için de bir çift söz söylemek isterim. Nacizane. Eğer söyleyeceklerim sizler için önemliyse, ki öyle olduğunu hissediyorum, varsayıyorum. Lütfen yılmayın arkadaşlar. Lütfen yılmayın ve hiçbir zaman pes etmeyin. Çünkü pes etmek sizi bir yere götürmeyecek. Yılmadan, usanmadan savaşmaya devam edin arkadaşlar. Ben de bu yollardan yürüdüm. Sabırla yürüdüm. Takip ediyorsanız videolarımdan da az çok biliyorsunuzdur ne yollardan geçtiğimi, şu anda ne aşamalardan geçtiğimi. Ama her zaman ailem için, çocuklarım için, eşim Buket için en iyisini yapmaya gayret ediyorum. İnsanız. Ufak tefek benim de hatalarım olmuştur. Ama dediğim gibi yılmak yok. Hiçbir konuda yılmak yok. Sabırla devam edeceğiz.
Her zaman söylüyorum, her zaman söylüyorum. Amerika'ya gelmenin tek bir yolu yok arkadaşlar. Kazanan arkadaşlara bir tavsiyede daha bulunmak istiyorum. Çünkü çoğunuzun bildiği gibi artık Greencard kazanınca ne yazık ki olay sonuçlanmıyor. Green Card'ı kazandıktan sonra da Green Card'ı almak çok zor arkadaşlar. Benden size tavsiye, bugünden itibaren bugün bir sevincinizi yaşayın ama hemen yarın açın. Benim de bir ilk videolarıma bakın. Dosya taşıma süreciyle ilgili eğer bilginiz yoksa bilgi edinin derim arkadaşlar. Yeşil Kart Forum'dan daha güzel bilgiler edinebilirsiniz. Orada bizim de yazılarımız var. Deneyimlerimizi paylaştık. Okuyun arkadaşlar oraya. Dosya taşıma nedir? Neden yapılır? Bir fikir sahibi olun derim. Çünkü çok zor. Amerika'dan mülakat almak çok zor. Büyük ihtimal kazananların yarısı, belki yarısından daha çoğu hiç mülakat günü alamayacak. Tıpkı bende olduğu gibi. O yüzden benden size tavsiye arkadaşlar. Dosya taşıma sürecine hakim olun. Aos sürecine hakim olun. Herkes Aos yapamayabilir. Ben de nitekim yapamamıştım. Herkes Aos yapamayabilir ama içinizde eminim ki yapabilecek olanlarınız da vardır. O yüzden bir, Aos sürecini araştırın. İki, Aos yapamayacaklarınız dosya taşıma sürecini araştırın arkadaşlar. Kazanan arkadaşlar bu iki konuyu araştırırsa onlar için süreç çok daha güzel geçer. Bu arada mesela dün bir arkadaşım mesaj attı. Arkadaşım diyorum, kusura bakma kardeşim. Hani Instagram'dan konuşuyoruz. Benim için hepiniz arkadaşsınız, kardeşsiniz, dostsunuz. Bora, Kerem abi dedi, ben de dedi senin yolundan geliyorum, çok mutluyum dedi. Hong Kong'dan aldım dedi dosya mülakatı. Hong Kong'a gidecekmiş. Kardeşime başarılar diliyorum. Bahtı açık olsun inşallah. Ayrıca buradan Vural, sana da bol şans diliyorum kardeşim. Umarım kazandığı ekranı çıkar ekranında, bilgisayarında ya da telefonunda nereden bakıyorsan. Allah isteyen herkesin gönlüne göre versin. Kazananları tekrardan tebrik ediyorum. Kazanamayan arkadaşlara da yılmadan usanmadan tekrardan seneye, hatta seneye olmuyor, bu ay, bu yıl sonu Eylül, Ekim gibi tekrardan başvurmalarını rica ediyorum. Olacak. Her şey güzel olacak. Merak etmeyin. Ben de şimdi gidip 7 mil ağırlıklı jogging. İnşallah öyledir. Hızlı yürüyüş. Koşuysa bittim ben.
Evet arkadaşlar, durum böyle. Çoğunuzun benim hakkımda az çok fikir sahibi olduğunuzu düşünerekten bunu söyleyeceğim. Ben dosyasını taşıyarak vizesine kavuşan, Amerika'ya gelen Greencard talihlilerinden birisiyim. İlkiyim demeyeceğim çünkü ilk değilim. Benden önce dosyasını taşıyanlar oldu. Ama inanılmaz zor yollardan geçtim. İnanılmaz meşakkatli yollardan geçtim. Ben, eşim ve çocuklarım. Gerçi çocuklarım çok durumun öneminin farkında değillerdi ama olsun. Onlar çocuktur neticede. Onlar Barbados'ta okyanusun, havanın, maymunların tadını çıkardılar. Zaten öyle de olması gerekir. Çok mutluyum öyle olduğu için. Ama izninizle biraz da kendi hayatımdan bahsetmek istiyorum. Eşim, kızım ve oğlum 6 Mayıs'ta, yani 3 gün sonra Türkiye'ye gidecekler. Tatil için. Normalde okulların kapanmasına daha 2 haftalık bir süre var ama ben özel bir izin aldım okuldan, okul yönetiminden. Sorun olmaz dediler. O yüzden Beren'i erken tahliye edecekler. Pazartesi günü okula gideceğim. Birkaç evrak imzalatırlar bana büyük ihtimal. Ve salı günü, yani 6 Mayıs'ta ailemi Türkiye'ye yolcu edeceğim. Birazcık içim burkuk, üzgünüm. Çok üzgünlüğümü belli etmemeye çalışıyorum ama yani ilk defa bu kadar uzun ayrı kalacağım onlardan. 6 ay, 7 ay, bilmiyorum 8 ayı bulur mu? Yani 6-7 aylık bir ayrılık yaşayacağız. Çünkü normal şartlarda ben eğitime Nisan ya da Mayıs ayında giderim diye düşünüyordum. Ama öyle olmadı. Yani gene gidebilirdim Mayıs'ta ama bu sefer istediğim meslekleri seçemiyordum. İstediğim şehri seçemiyordum. O yüzden ne yazık ki Temmuz oldu. Temmuz olunca da yani bizim ayrılık uzadı otomatik olarak. Çünkü ben eğer Mayıs'ta gidebilseydim onlar Türkiye'de tatil yaparken ben de eğitimin 4'te 3'lük bir kısmını yemiş olacaktım. Ama ne yazık ki öyle olmadı. Tam tersi oldu. Sağlık olsun. Bunda da bir hayır vardır diyelim. Bu kolay bir şey değil. Bunu sadece yaşayan bilir arkadaşlar. Ben de ilk kez yaşayacağım. Daha öncesinden bir ay, 1,5 ay gibi bir ayrılığımız olmuştu Amerika'ya ilk geliş sürecimde ama yani bu ondan kat ve kat fazla olacak. Bakalım. Kendimi hazırlamaya çalışıyorum.
Bazen uzaklar, mesafeler insanları daha da yakınlaştırıyor diye düşünmek istiyorum. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Böyle küçük bir video paylaşmak istedim. Bugünün anlam ve önemine uygun. Tekrardan kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Kaybeden arkadaşları da lütfen canlarını sıkmasınlar. Tekrardan ve tekrardan başvurmaya devam. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.